Yaklaşık on bir ay içi, on bir ay içinde doğal bir yolla kaç kilo verdim hemen söyleyeyim. otuz iki kilo verdim. Ee, Bu yolda bu otuz iki kiloyu vermemde kullandığım bazı şeylerden bahsedeceğim. Ben belimi çok takıntı hali, yani yüz on beş kiloda şişman durmuyordum bu arada boyumdan dolayı ama ya beni kendi açımdan rahatsız ediyordu, şey yapıyordu. Geceleri uyku uyuyamıyordum. Belim yüz yedi santimdi. Şu an seksen iki seksen üç değişiyor yani. Bel olarak tabii yirmi beş santim falan vermişim ki hani şey de vermedim, ha, sarkmalı vermedim. Bakın şu an oturuyor olmama rağmen gayet belli oluyor. Çok da memnunum. Ama hani direkt bu kıvama gelmedim. Daha işte bir, bir iki aydır falan beğendiğim bir kıvamdayım. Şimdi öncelikle şey olarak başlamıştım. Ee, işte doksan doksan beş bandına düşeyim. Bana yeter zaten, orada bir belim incelir. İyi kötü bir seviyeye gelir. Daha normal bir belim olur. Çünkü komple simit halindeydi. Tekrar göstereceğim. Oturuyor olmama rağmen çok yok. Oturuyor olmama rağmen burası böyle gözüküyor. Bunu tamamen doğal, hani supplement kullanmak da doğallıktan çıkarmıyor ama supplement dahi kullanmadım. İlk başlarda çok katı bir diyet yapmıyordum. Hani işte sallıyorum dört gün çok temiz beslendim. Harbiden temiz beslendim. Beşinci gün yiyebiliyordum. Beşinci gün bozabiliyordum. Ama yavaş yavaş işte ilk hafta çok hızlı verdim mesela. yüz on beşten yüz beşe düşmem benim yirmi gün falan sürdü. Yani yirmi günde on kilo o ödem, cartıydı, curtuydu, çok basit gitti. Ondan sonra işte biraz daha yavaşladı süreç. Özellikle mesela son üç, dört, beş ay çok yavaşladı. Ama hani ilk başta yavaşladığında şey düşünüyordum. Zaten ben olmam gereken istediğim kiloya yaklaştım. Çok da dikkat etmeme gerek yok. Böyle düşünüyordum. Ama bir yerden sonra da takıntı olmaya başladı. İlk, ilk başta ya şöyle besleniyordum. Mesela spora gittim, döndüm, ton balığı yiyorum, bir şey yiyorum. Akşam yedide mesela varsayalım akşam yedide ton balığını yedim. Ondan sonra işte saat on iki bir oluyor. Şimdi açlık vurmaya başlıyor. Dolapta bok olsa yiyecek kıvama geliyorum. İşte bunu durdurmak için bir süre çok su içtim. Sadece su içtim. Hani şişirsin şişirsin ama dayanamadığım da çok oldu. Hani girip peynir, ekmek, domates, zeytin ne bulursam yediğim de oldu. Ya bunlar beni geriye düşürdü mü? Bence düşürmedi. Çünkü arada yapmak gerekiyor ama asıl sonuç kafamın da erimesine sebep olan şey bir yerden sonra şimdi sonuç almaya başladım ya, sonucu görmeye başladım ya, daha da bu beni hırslandırdı ve hani Mesela Eylül ayından bu aya ne kadar geçti? Yaklaşık ben on aydır şeker tüketmedim. Ki ilk başlarda şey olarak başladım. Şekere işte tatlı, çikolata, bunları şeker olarak görüyordum. Bunları kestim. Bunda bir sıkıntı yok. Bir yerden sonra beynim tamamen eridi ve ben meyve de yememeye başladım. Meyvenin içinde şeker vardı. Kestim. Meyve yiyememeye başladım. Ben çok büyük bir ayran bağımlısıydım. Hani sıfır şaka ile gece uyumadan önce üç litre içiyordum. Gün içi hariç. Sadece gece uyumadan önce üç litre ayran tüketiyordum. Ve bundan da çok keyif alıyordum. Ağzıma girince kendimi durduramıyordum. Hani bir hortum bağlasalar, ucu da yirmi litre bir ayran tankerine bağlı olsa kendimi öldürene kadar içerim. Durduramıyorum. Bunun şeyi yok. Otokontrolü yok. Onu bırakmakta çok zorlandım. Ee, geceleri ayran krizine giriyordum ve uyuyamıyordum. Onu fark ettim. Ayran bende uyku yapma değil de uykuyla birleşmiş beynimde ve ayran demek yarım saate uyuyacağım demek gibi bir şey olduğu için ayran içememeye başladım. Ee, tüketmemeye başladım. Bu sefer uyku düzenim biraz bozuldu. Uyku kalitem düştü. Ama şu an arıyor muyum? Deli gibi arıyorum. Hala ayranı çok istiyorum ama kendimi kontrol edebiliyorum yani. iki bin yirmi beş senesi içinde sadece bir kere sıfır beşlik bir ayran içtim. Onun haricinde tüketmedim. Sonra bu biraz daha takıntı olmaya başladı. E, diyet gittikçe takıntı olmaya başladı. İşte doksana düştüm. Yine fittim. Şu ankinden daha iri ve daha güzel gözüküyordum. Onun da bilincindeyim. Ama şey olmaya başladı. Acaba biraz daha versem ne olur? E, buraya kadar geldim. Bir de hayatımda hiç bu kiloları görmedim reşit olduktan sonra. Deneyeyim deneyeyim ben nasıl duracak? Suratım daha böyle toplu, daha şişti. İşte suratım biraz inceldi. Benim bu da hoşuma gitti. Ondan sonra komple kafam kaydı. Sürekli vermeye başladım. Hatta çok sağlıksız şeyler de yaptım. İşte üç gün tercihen yani şey bilinçli değil. üç gün çok bir şey tüketmedim. Bir baktım üç kilo gitmiş. Bu sağlıksız bir şey. Böyle bir şey önermiyorum. Kaldı ki benim spor konusunda hiçbir bilgim, hani profesyonel bir bilgim yok. Makale okumuşluğum yok. Sadece hani ben bir sene olmadan iyi bir seviyeye geldiğimi düşünüyorum. İyisiyle kötüsüyle. Belki beğenmiyorsunuzdur. Belki cılız buluyorsunuzdur. Ama ben iyi bir seviyeye geldiğimi düşünüyorum ve bunu tamamen herhangi bir destek almadan bilinçsizce, cahilce yaptım. Hani diyet yapıyorum mesela bilinçsizce. Tahminen sağlıksız bir şey de yapıyorum ama gidip şey yapmadım. Bir gram bile bir şey okumadım. Açıp yaptığım diyete dair ya da ne bileyim tavsiye olarak bir şey de araştırmadım. Sadece bir şey mi yiyeceğim? Önüme X bir şey mi konuldu? İnternet, X besin değeri. İçinde şeker var mı? Var. Siktir et. Bu kadar. Böyle ilerledim.
Ondan sonra daha da düşmeye başladım. İşte seksen sekiz doksan bandına düştüm. İyiydim dediğim gibi az önce. Ama o merak yenemedim. İşte bir seksen beşe düştüm ama hani şey gibi değil. İşte ben şey diyorum ya, doksandan seksen beşe düştüm, oradan ona düştüm. Bunların hepsi özellikle doksan iki kilodan sonrası çok yavaş gerçekleşti. Hani doksandan seksen sekize inmem benim üç dört ay falan sürdü. Sonra seksen beşe indim. Şimdi seksen üç kiloyum. Boyuma göre çok zayıfım, farkındayım. Ama bir yandan da engelleyemiyorum. Bir yetmişleri görmek istiyorum. Bu videoyu bir altı ay sonra tekrar güncelleyeceğim. Tahminen çöp gibi bir şey kalmış olacağım. Hani kaybettiklerim ne diye soracak olursanız elbet ben kas kaybetmişimdir. Benim kolum kırk üç santimde. Baktığınız zaman devasa mı? Değil. Ama bence doğal için iyi bir seviye. Ama yine boyumdan dolayı devasa durmuyordu. Şimdi hani kolum yine devasa durmuyor. Daha şey duruyor. Ama mesela bakın. Gayet define. Bak dur, bunu da açacağım. Gayet iyi. Hani kayıp ettim mi? Ettim. kırk üç santimli şu an otuz dokuz kırk santim. Ve kollarım uzun olduğu için de özellikle şöyle falan yapınca bildiğin çöp gibi duruyor. Hiçbir yani bu çocuk spor yapıyor denmiyor. Özellikle giyinik olduğumda mesela eskiden şeydi, hiçbir şey üstüme sığmıyordu. Her şey dar geliyordu. Dışarı çıktığımda hani hırka giysem bile iri duruyordum. Şey duruyordum. Aa, bu çocuk spor yapıyor. Öyle duruyordum. Şimdi mesela hırkayı giydiğim anda, hatta hırkaya gerek yok. Azıcık bol bir tişört giyeyim. Sporla uzaktan yakından alakam yok gibi duruyor. Bundan memnun muyum? Hayır. Geri kilo almak istiyor muyum? Yine hayır. Alabilir miyim? İstesem bir hafta içinde tekrar yüz olurum. Çok hızlı kilo alabiliyorum ama artık yani vücudumu çözdüm. Neyin nasıl işlediğini, bana neyin kilo yaptığını, ödem yaptığını komple çözdüm. <clears throat> Karnım içinde bir son altı yedi aydır kardiyo yapmaya başladım. Merdiven çıkıyorum. Hani koşu ya da yürüyüş ya da mekik falan değil. Sadece işte bina on dört katlı. İlk başta on dört katı komple koşarak çıkabileceğimi düşünmüştüm tekte. Çıkamadım. Ama bir yedinci sekizinci kata kadar o tempoyla gelebildim. Kondisyonum çok arttı. Kazandıklarımdan bahsedecek olursam. Dediğim gibi hani sekiz kat merdiveni nefes nefese kalmadan çıkabiliyorum. Durma sebebim de bacaklarım güçlü değil. Bacak çalışmıyorum iki yıldır. Yani bacaklarım patlıyor, artık düşecek kıvamına geliyorum. Ama kondisyon olarak bir sıkıntım yok. Başka ne yaptım? Başka ya şu anlarda çok bir şey yemiyorum. Sadece gereken proteinimi alıyorum. Karbonhidratı da kesmek zorunda kaldım. Daha da incelmek için. Bir yerden sonra bu büyük ihtimal psikolojik bir rahatsızlığa kayacak gibi. Memnun muyum? Memnunum. Bunu bir altı ay içinde güncelleyeceğim.